Merhaba İnşaat Ofisi takipçileri. Tekla'da çizim alma anlatımımızın artık son aşamasına geldik. Bu bölümde de nokta detaylarını gösterme ve son ayarlamaları yaparak çizimimizi çıktı almayı hazır hale getirmeyi göreceğiz ve anlatımımızı tamamlayacağız. Üst menüde bulunan Create Detail View butonuna tıklayarak detay almak istediğimiz noktaya geliyoruz. Oradan detayın genişliğini belirliyoruz. Bunları hep sol mouse tuşuyla sıralı olarak yapıyoruz. İlk genişlik, ikinci tıklamada detay isminin yazacağı nokta ve üçüncü olarak da detayın nerede gözükmesini istediğinizi belirliyorsunuz. Konum ayarlaması da yaptıktan sonra artık detayınızı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ölçeği olsun, üzerindeki gereksiz yazıların silinmesi olsun, kendinize göre parça numaralarının eklenmesi olsun, derinlik ayarı olsun. Bunu kendi detayınıza göre şekillendirebilirsiniz. Burada tamamen karar sizin. Detayınızı nasıl ifade etmek istiyorsanız o şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Ölçülendirme ve parça isimlerini verme önceki kısımlarda anlattığımız gibi olmakta. Hiçbir fark yok. Kendiniz istediğiniz gibi detayınızı ayarlayabilirsiniz. Kaynak detayını göstermek için ise üst menüde bulunan Add Weld Mark butonuna tıklıyoruz. Önce kaynağın konumunu, daha sonra sembolün bulunmasını istediğimiz yeri sol tıkladığımızda sembol karşımıza çıkıyor. Bu sembolü düzenlemek için üzerine çift tıklamamız yeterli. Üzerine çift tıkladıktan sonra burada kaynak açısı, kaynak kalınlığı vesaire bütün ayarlamaları kendinize göre yapabilirsiniz. Biz burada çepeçevre köşe kaynağı temsilen bir ayarlama daha önce kaydetmiştik. Onu kullanacağız. Siz kendi projenize göre ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Bir detay içerisinde farklı yerlerdeki kaynakları gösterdikten sonra tipik bir kaynak ise tek bir sembolle göstermek için bu kaynakları seçiyoruz. Sonra sağ tıklayıp merge dediğimizde kaynakları tek sembolden çıkacak şekilde gösterebilirsiniz. Nokta detayları için tek bir görünüş genellikle yeterli olmamakta. O yüzden kesit almayı gösterelim. Üst menüde Create Section View butonuna tıklayıp önce bir kesit alacağımız doğrultuyu iki noktayla işaretliyoruz. Düz olmasına dikkat edin. Sonra sağdan mı soldan mı bakacağınıza bu ok işaretlerini referans alarak görebilirsiniz. Bu aşağı yukarı da olabilir kesit yönüne göre. Daha sonra kesitinizin kapsayacağı derinliği başlangıç ve bitiş noktası olarak tarıyoruz ve son olarak da kesitin nerede gözükmesini istediğimizi tıkladığımızda kesit karşımıza çıkmış oluyor. İlk başta biraz karışık gelebilir ama son derece basit bir işlem. Videoyu geri alıp tekrar yaptığımızı izleyerek siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Diğer detaylandırmalar Yine standart şekilde önceki anlattıklarımızla aynıdır. Bütün ayarlamaları kendiniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Detayınızda görünmesini istemediğiniz bir parça varsa o parçaları seçtikten sonra sağ tıklayıp Hide Show seçeneğinden Hide from Drawing View butonuna tıklayarak gizlenmesini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde tekrar geri açmak için de yine parça saydam da olsa gözükecektir. Onu seçip sağ tıklayıp Hide Show seçeneğinden bu sefer Show in Drawing View diyerek geri gelmesini sağlayabilirsiniz. Gizlediğiniz parçalar çizimi AutoCAD'e aktardığınızda görünmeyecektir. Bundan sonraki kısımlar birbirine benzer işlemler olduğu için biraz daha hızlı ilerleyeceğiz. Birkaç ufak tefek farklılık olabilir. Örneğin gridleri kesitlerde göstermek istiyorsak, aksları yani, detay çerçevesine çift tıklayıp grid butonundan üstteki Not Visible seçeneğini visible yapabilirsiniz veya gözükmesini istemiyorsanız da aynı şekilde bu sefer not visible olarak bırakabilirsiniz. Buna ek olarak bulonların olduğu kesitlerde bulon sembolünü yine kesit çerçevesine çift tıkladıktan sonra bu sefer bolt butonuna gelip oradaki sembol seçeneklerini değiştirebilirsiniz. Yine herhangi bir yerden kesit aldığınızda kesit oluştuktan sonra kesitin derinliğini ve genişliğini hem kesit aldığınız yerden hem de kesit görünüşünden pembe çerçevenin ebatlarını köşelerden tutup ayarlayarak düzenleyebilirsiniz. En anlaşılır nasıl oluyorsa o şekilde ayarlamanız mümkün. Şimdi artık diğer nokta detaylarını almayı size bırakıyoruz. İstediğiniz kadar nokta detayı verebilirsiniz. Bunun bir sınırlaması yok. En ince ayrıntısına kadar buradan projenizi detaylandırmanız mümkün. Yapacağınız bütün düzenlemeleri Tekla üzerinden yapmanızda fayda var. Çünkü AutoCAD'de düzenleme yaptıktan sonra model değişirse yeni çizim aldığınızda bu sefer bu değişiklikleri AutoCAD'de tekrar işlemeniz gerekecek. Bu da size zaman kaybettirecektir. Videoda gözüken tüm işlemlerin anlatımını yaptık ama eğer çok hızlı geçtiğimizi düşündüğünüz yerler olursa videoyu geri alıp hızını yavaşlatarak tekrar izleyebilirsiniz. Zaten birkaç tekrarla ve deneme yanılmayla bütün işlemleri kolaylıkla öğreneceksiniz ve her yeni çizimde daha da hızlandığınızı fark edeceksiniz. Şimdi AutoCAD'e nasıl aktarılır ona geçelim. Çiziminizi tamamladıktan sonra son kontrollerinizi yapıp artık çıktı almaya hazır olduğunu düşündüğünüzde Drawing File menüsünden Export seçeneğini seçiyoruz. Burada Name kısmını doldurursanız AutoCAD'in ismi o olacaktır. Boş bırakırsanız da çiziminize verdiğiniz isim AutoCAD'in ismi olacaktır. Orayı boş bırakmakta fayda var. Çizime verdiğiniz isim her seferinde gelirse daha iyi olur. Export penceresindeki bütün seçeneklerin işaretini kaldırdığınıza emin olun. Bu işaretleri kaldırmanız Tekla'da gördüğünüz görüntüyle AutoCAD'de gördüğünüz görüntünün aynı olmasını sağlayacaktır. Oradaki ayarları deneyerek siz de nasıl göründüğünü görebilirsiniz ama en uygun seçenek hepsinin kaldırılması yönünde olacaktır. Çünkü Tekla'daki görüntüyle birebir aynısını elde etmiş oluyorsunuz. Daha sonra Options kısmındaki ölçek kısmını da bir yaparsanız birebir milimetre olarak aktarır. on yaparsanız on kat büyüğü, yani santimetre olarak aktarabilirsiniz. Buradaki ölçek ayarı oluyor. Yani orayı kaç yaparsanız çiziminiz o kadar ölçeklendirilmiş olacak. Son olarak Export'a tıkladığınızda artık çiziminiz AutoCAD'e aktarılmış oluyor. Nereye gitti diye soracak olursanız eğer, Tekla modelinin olduğu klasörün içine giriyoruz. Burada üst menüdeki Open Model Folder seçeneğini de seçebilirsiniz. Burada Plot Files klasörünün altına gelecektir. AutoCAD'i açtığınızda ise çiziminizin birebir Tekla'daki ile aynı olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Biraz daha ileri seviye olarak çiziminize otomatik antet ekleme, otomatik çerçeve ekleme gibi detaylar da bulunmakta ama bu biraz daha karmaşık anlatımları içeriyor. Belki ilerleyen dönemde bu konulara da girebiliriz. Yine yukarıdaki text butonlarından çiziminizin istediğiniz herhangi bir noktasına notlar ekleyebilirsiniz. Notu ekledikten sonra text yazısına çift tıkladığınızda karakter, ebat gibi ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Tekla Türkçe karakter desteklemediği için Türkçe karakter kullanmamanızda fayda var. Tekla'dan çizim alma anlatımımız bu kadardı. Bundan sonraki kısımda numaralandırma, part list, assembly list gibi çizimlerin nasıl alındığına değineceğiz. Biliyoruz yorumlarda çok fazla soruyorsunuz ama iş yoğunluğundan dolayı video atma sıklığımız biraz uzayabiliyor. O yüzden kusura bakmayın diyoruz. Mümkün mertebe en hızlı şekilde yeni videoları eklemeye çalışacağız. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi çalışmalar.